Arkadaşlar yeniden merhaba. Bu ikinci videomuzda yine feraceden devam edeceğiz. Biliyorsunuz ki ilk videomuzda kol çalışmasını anlattık. Bugün de ikinci videomuzda ön beden ve arka bedende ki yaptığımız işlemleri cebimizin yerini ayarlayacağız. Artı fermuarı da dediğim gibi iki şekilde çalışacağımızı söyledim. Birincisi normal metal fermuar, yukarıdan aşağıya kadar alttan mont fermuarı gibi açılan fermuarlardan olacak. Belli bir yere kadar takacağız bunu. Oradan sonrasını boşta bırakacağız. Diğer çalışmamızda fermuarı gizlemeye çalışacağız. Yani burada aslında iki model çalışmış gibi olacağız. Çünkü sol tarafı yaptığım zaman zaten bunu iki şekliyle sadece fermuarlı olarak kullanabilirsiniz. Bir de ayrıyetten patı fermuarı gizleme olayını anlatacağız. Şimdi yapmamız gereken ilk işlem, buna istiyorsanız tabii ki hakim yakada takabilirsiniz, onu da söyleyeyim. Şimdi ben size söylemiştim. Omuzdan itibaren boy olarak 1.40, hani kendiniz kendinizi bir ölçün. Boyunu ne kadar istiyorsanız 1.40 bilek boyu için aşağı yukarı yeterli bir boy. Ama boyunuz uzunsa tabii 1.45, 1.50, artık ne çalışmak istiyorsanız o kadar miktarda çalışabilirsiniz boyunuzu. Biz düşük kollu yapmıştık bunu. Şimdi öndeki ilk önce fermuar payına gelmiş olursak. Metal fermuarlar için diş olayı var. Artı şuradaki bir ön tarafta yükselti olayı var. Bu yükselti olayında mutlaka ön ortasından içeriye yarım santim ilk önce mutlaka fermuarın diş payını çıkmak zorundasınız. O yüzden ön ortasından yarım santim işaretleyerek kendime bir diş miktarı belirliyorum. Benim keseceğim nokta yarım santim içeriye aldığım nokta olacak. Benim boyum 1.40'ı burada videoda sığdıramayacağım için ben daha kısa bir boyda anlatacağım ama siz boyunuz neyse o kadar miktarda kullanabilirsiniz. Fermuarınızda dizin altından aşağıya, hani model gereği söylüyorum, kullanacaksanız omuzun başından itibaren 105, 106, belki 110 santim fermuarı nerede bitirmek istiyorsanız oraya kadar kendinize gelebilirsiniz. Bitirme noktanıza mutlaka fermuarın bitiş noktasına bir çıt atacaksınız. Ben şimdi bunu uzun olarak kabul edip anlatıyorum size. Yakayı da isterseniz 8 santim çok yukarıda, genelde kapalılar hani bu yakayı tercih ediyorlar ama yaka boynunuza eğer çok dayanıyorsa bunu yarım santim 1 santim istiyorsanız düşüp yine omuzun baş noktasında istiyorsanız sıfırlayabilirsiniz de. Bu da tercihe kalmış. Eğer kapalıysanız zaten hani başörtü onu kapatacağı için Kapalı yaka tercih ettikleri için gerek kalmayacak ona. Ben şimdi bu modelde 60 santimlik diyelim ki bir fermuar kullanıyorum. Alt tarafını yırtmaca bıraktım. Bu noktama mutlaka bir çıt atıyorum. Benim fermuarımın bitiş noktası olacak. Cep yeri olarak da ben şimdi omuzun ortasından doğru size ölçü vereceğim. Omuzun ortasından doğru 50 santimde cebinizin yan taraftaki başlangıç noktası olabilir. Ya da bel çıtınız belli ise 7 santim aşağısından başlayıp 14-15 santimlik bir cep aralığı sizin için yeterli olacaktır. Yine buraya da bir torba çalışacağız. Tabii ki torbayı modelimizin şekli, yan şekli oluştuktan sonra kopyalayalım ki yan tarafın dikişine tam anlamıyla denk gelsin diye. Göğüs pensimizi hiç kullanmak istemiyorum. İsterseniz kullanırsınız, yan tarafa çanlık verebilirsiniz. O ayrı konu. Ama ben ön ortasından itibaren şu şekilde 10 santime paralel çizgimi aldım. Aşağıdaki noktama da belirledim. Pensimi orta kısma kaydırıyorum. Buradaki kaydırma sebebim de yan taraftan düştüğü zaman kumaş kendini yana atar. O yüzden göğsün tam orta noktasında pensi toplamaya çalışıyorum ki tam göğsün orta kısmından doğru aşağıya bir açılım olsun diye. Daha düzgün duruyor öyle. Pensin kendi boyundan yan tarafa direkt açılım yapmayın o yüzden. Genelde göğsün ortasına toplamaya çalışın. Şimdi eğer ki ben metal fermuarı, sadece metal fermuar kullanacaksam benim yapmam gereken işlemler sadece gördüğünüz gibi bu kadar. Yarım santim içeriye fermuar payını aldım. Göğsü orta noktaya topladım. Şimdi yan tarafta ve etek ucunda yapmam gereken işlemleri yapacağım. Bu resmimizin şekliyle bu kalıbımız aslında böyle oluşmuş olacak. İkinci şekli de ondan sonra anlatacağım. Şimdi bundaki yaptığımız işlemleri yapalım. Şimdi yarım santim içeriye girdiğim nokta artık benim yeni çizgim. Fermuarın diş payını bıraktım. Geliş yerine çıt atıyorum. Buraya tabii ki dikiş payı vereceğim. Kol evime kopya aldım. Omuzumu kopya aldım. Buralar benim paysız yerlerim. Artı buralara da olmayan yerlere dikiş paylarını vereceğim tabii. Pensin üst tarafında bir işaretimi aldım. Alt taraf orta kısımdaki yerimi aldım. Ve etek ucundaki yerimi aldım.
Buraya kadar. Sonra pensimi göğüs ortasından itibaren kapatıp aşağı noktaya veriyorum. Şu şekilde. Bedenimde ne yapıyor? Otomatikmen hafiften çanlaşmış oluyor. Şimdi yeni çizdiğim yeri ilk önce bakın şu şekilde bir şekil oluşuyor. Tabii ki bu çizgileri biz kullanmayacağız. Normal şartlarda benim şeklim bu şekle geliyor. Yani benim aşağıda bu pensi kapattıktan sonra yaklaşık olarak göğüs pensim aşağıda 20 santim 21 santim kadar açılmış oluyor. Tabii ki ben bunun hepsini kullanmak istemiyorum. O yüzden eğer ki bel kısmınızın hafiften oturmasını istiyorsanız birazcık ön tarafa bel kısmına oyukluk verip ondan sonra etek turunda kaç santim açılmasını istiyorsanız o kadar payınızı verebilirsiniz. Hafiften eğer ki hani göğüs altından direkt bolluk istiyorsanız şuradaki şekli takip ederek istiyorsanız şu şekilde çan olarak alabilirsiniz bunu. Ama biz hafiften diyelim ki şöyle ilk önce hiç bel oturmasın diye düşünürseniz bakın şu çizgiyi takip ediyorum. Üstteki kol altından göğüs pensinin başlangıç noktasına kadar olan çizgiyi. Dikiş payını takip ederek bakın veriyorum. Normal şartlarda hiç bele oturmasını istiyorsam yan tarafı bu şekilde alırım. Ama birazcık daha bir bel hattı, bir bel formu olsun diye düşünürsem buradaki benim bel miktarım neredeyse şuradaki işaret noktam bakın. Bu işaret noktasından hafiften göğüs altından sıfırdan başlamak üzere bir bel hattı da verebilirim buna. Yine aşağıdaki çan noktamı hiçbir şekilde bozmayabilirim. Bu şekilde aldım. Artık benim yeni bel hattım, yeni çizgilerim paylı haliyle şu kısım olacak. Bakın şu kadarını hiçbir şekilde kullanmamış oldum. Şimdi yan taraftaki boyunuz neyse ölçü kontrolü yapıyoruz. Benim buradaki almış olduğum çizgi burasıydı. Bunu ne yapıyorum? Şuradaki kapattığım yere dayıyorum. Buradaki kapattığım yerden sonra benim normalde kontrol çıtlarım neresiyse bakın burası bel hattım. Buradan sonra bir cep yeri belirlemiştik kendimize. Cebimin başlangıç noktası, tekrar çevire çevire gidiyorum. Cebimin bitiş noktası, yani benim şu kısım cep aralığım olacak. Tekrar etek ucundaki boyum neyse etek ucundaki boyumu da işaretliyorum bitmiş yerime. Buradaki işaret noktamla etek turunun kaç santim olmasını istiyorsanız tabii ki yandan birazcık daha istiyorsanız şu miktarın hepsini kullanmak zorunda değiliz ama isterseniz bu miktarı etek ucundaki santiminiz neyse o kadarlık açabilirsiniz de. Buradaki miktarla ön ortasını Denkleştirip sıfırlıyorum. Ondan sonra bittikten sonra şurası bitmiş nokta, bir çıt atıyorum. Ve benim burası bitmiş noktam, bir çıt atıyorum. Etek ucunda katlama payınız 4 santim. 4 santim katlama payımı veriyorum. Ön tarafta 1 santim dikiş payımı veriyorum. Benim normaldeki etek ucum kaç santimde? 26 santim. Bu 26 santim şu an benim ne kadar oldu? 34 santim oldu. Yani yaklaşık bir 10 santim kadar falan bir büyümüş oldu. Ön tarafta da fermuarın dikimi için payımı veriyorum. Yan taraftan da cep torbasını yapabilmeniz için de enini yaklaşık bir 10, 15, 14 santim gibi, 13 santim gibi tutabiliriz. Cep başlangıç noktasından 3-4 santim yukarıdan başlayıp elinizin şeklini de bunun içine koyup isterseniz cep torbasını da oluşturabilirsiniz. Yine bitiş noktasından bir 3-4 santim aşağıdan kendinize şu şekilde bir torba şekli verip elinizin rahatlıkla içinde hareket edebilecek şekliyle şu şekilde kopyasını alıp isterseniz bir torbada oluşturabilirsiniz. Yandaki torbaları da bu şekilde yapıyoruz. Bunu 4 tane kumaş ya da 2 tanesini astar, 2 tanesini kumaş çalışabilirsiniz. Görünmeyecek yerine üst kısma astarı, içte görünecek kısmına da kumaşı denk getirirsiniz. Düz ipimiz de bedene paralel olacak tabii ki. Aynı şekilde düz iplerinin aynı noktadan çıkabilmesi için. Şimdi kol altındaki, kol evindeki dikiş paylarımız yok. O kısımların da dikiş paylarını veriyoruz. Yaka kısmında da dikiş payımız yok. O kısma da dikiş payımızı veriyoruz. Buraya mosturanın da ben şeklini sadece göstereceğim. Bir 8 santim kadar, 7-8 santim kadar bir mostura verebilirsiniz. Mosturanın da kopyasını aynı bu yapmış olduğunuz bedenin üstünden alabilirsiniz. Burası benim paysız yerlerim olsun. Mosturanızı da bu şekilde kopyanızı alarak bitirirsiniz. Ön tarafta astar çalışması istiyorsanız da mosturadan sonra astarı verebilirsiniz. O zaman da bu şekilde gelip bu kısma kestiğimiz noktalara hem mosturada hem de astarda dikiş paylarınızı verirsiniz. Yan taraftaki çizgilerinizi de aldıktan sonra astar çalışmasında eğer ki etek ucuna kadar komple astar istiyorsanız bu kısmı mostura ile aynı ölçüde veriyorsunuz. Yani 4 santim vermiş oluyorsunuz. Yan tarafta da bitmiş yerden 2 santim verdiğiniz zaman astar çalışması da bakın şu şekilde olacak. Buraya kadar geliyorsunuz.
Artı yan tarafa da bir yarım beden kadar bir bolluk verirsiniz. Astarda yeterli olacaktır. Bu bizim ön bedenimiz. 2 çarpı kumaşla bitirebiliriz. Tekrar mostrayı ve astarı kopya almıyorum. Sadece alış yerlerinizi göstermiş oldum bunda. Şimdi buradaki işlemin yan taraftaki büyütme işleminin aynısını tabii ki arkada da yapmak zorundasınız. Artı bir işlem yapmadan sadece yan tarafta ne kadar büyütme yaptıysanız arkanın yan tarafını dayamanız yeterli. Arkanın çok fazla büyümesini istemiyorum. O yüzden kol altını kol altına yerleştirdiğiniz zaman etek ucunu da ön ortaya dayadığınızda şuradaki fazlalığınız ne kadarsa zaten çıkmış olacak. O kadar fazlalığı sadece arkaya vermeniz yeterli olacaktır. Bakın arkada sadece yapmam gereken işlem bu kadar bir büyüme oldu. Arka tarafta çok fazla oynamıyorum. Sadece çanlığı neyse bakın çanlığını vermiş oldum. Arkanın boyunu aldım. Bitmiş boyum tam buraya geliyor. Şimdi buradan sonra baktığınız zaman zaten göğüs pensini kapattığım için arkadaki boyum aynı yere gelmiş oldu bakın. Arka boyum burası. Ön boyumu da görüyorsunuz bu kısım. Zaten otomatik olarak göğüs pensini kapattığınız için önle arka arasındaki şu fark kendiliğinden çıkmış oldu. 4,5 santim. Bu da zaten önün göğsün kaldırma payı olarak olacak. Burada da yine arka tarafa 4 santim dikiş payımızı vereceğiz. Cep yerlerimizi bakın ön tarafta da şimdi görünüyor. Cep yerlerimizin çıtlarını da atalım hemen. Sadece bakın yan tarafı kopya aldım. Şekline göre. Burası benim cebimin başlangıcı ve burası bitişi. Etek ucunda tam anlamıyla ön tarafa göre ayarlamış oldum. Şimdi büyümeleri göreceksiniz. Arka taraftaki büyüme de sadece bu kadar. Yan tarafı yan tarafa diktiğiniz zaman çünkü önle arkanın görselinin aşağı yukarı eşit olması gerekiyor. Burası da benim 4 santimde bundan sonra sadece dikiş payını veriyorsunuz. Eğer ki arkada da yine astar çalışması isterseniz bitmiş yeri çizersiniz. 2 santim körük payı verebilirsiniz. Buradan kopyanızı alırsınız. Arka pervazın burasından kestiğiniz noktalara yine dikiş payı verip astarınızı şu şekilde alıp artı yarım beden bolluğunu verip arkada da 2 santimlik bir körük yapıp boyunu da 2 santim kısaltıp şu bitmiş yerden Şuradaki noktamızdan 2 santim aşağıya verdiğinizde etek ucuna kadar giden bir astar çalışması da yapabilirsiniz. Ama genelde bildiğim kadarıyla feracilerde astar çalışması olmuyor. Sadece yakayı temizleyebilmek için şuradaki pervaz olayını yapmanız bana göre yeterli. Bu da bir elbise mantığı çünkü neredeyse. Bu da arka bedenimiz. Yine bu da 2 çarpı kumaş olarak kenardaki dikiş paylarımı vererek arka kalıbımı da bitirmiş oluyorum. Şimdi sadece yapmamız gereken soldaki işlemi birebir aynı yaptığımızı düşünüyoruz. Bu sefer ne yapıyoruz? Sadece patı gizleyeceğiz. Yani burada yapmış olduğumuz fermuarı gizlememiz gerekiyor. Bundaki yapmış olduğumuz çalışma da şöyle olacak. Sadece önün kısa bir bölümünde göstereceğim bunu. Sol tarafı patı gizlemek istediğim durumda sol tarafı birebir aynı kullanıyorum. Şimdi yapmamız gereken sağ taraftaki işlemler. Kalıbımın arka tarafını çevirdim. Sağ tarafmış gibi. Şimdi fermuarın yine gizlendiği nokta aslında burası. Fermuarım buradan takılacak benim. Ama ben gizli bir pat çalışmak istiyorum. O yüzden şuradaki pay işlemlerini göstereceğim burada. Bunu aşağıya kadar uzatacaksınız. Yine fermuarın geliş yerine biz fermuarın şurasına kadar alırız. Şekli görmeniz için göstereceğim onu da. Diyelim ki ben su pat çalışıyorum ya da pat çalışıyorum. Patları çalışırken ne yapıyoruz? Ön ortasını tam anlamıyla ortalıyoruz. Yani benim artık yeni ön ortam. Şurası tam ön ortası olacak ama fermuarın takım yeri bu kısım olacak. Ben ön ortasından yine hesap yapıyorum. Ön ortasını orta kısma denk getirmem lazım. Fermuarım takılacak ama sonuçta bu araya takılacağı için fermuarım şu kadar araya, şu şekilde. Benim yine orta kısmım ön orta olacağı için patımın enini ne kadar istiyorsam. Ben şimdi buraya 3 santimlik bir pat yapacağım. Yine hesabımı yaparken ön ortadan 1,5 santim içeriye ve 1,5 santim dışarıya olarak alıyorum. 3 santimlik bir pat yapacağım. Aşağıya kadar devam ettiğini düşünüyoruz. Göğüs pensini burada kapatmayacağım. Sadece bu öndeki işlemi anlatacağım ben. Ne oldu? Benim dişlerim bu arada gizlenmiş oldu. Dişlerimin payını da çizecek olursam eğer şu araya benim fermuarım gelmiş olacak. Şu araya. Buradaki pat çalışmasını yaparken kısa bir alanda gösterelim bunu.
Şöyle bir minaj keselim. Katlama payını izah edeceğim burada. Şimdi yine omuzdan bakın kopyamı aldığımı düşünün. Küçük bir alanda anlatacağım bunu. Şuradaki yeri tam uca kadar gidiyorum. Yani dışarıya çıktığım noktaya kadar. İçeriği de çizelim ki içeriği de görün. Bu patın enini istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Biraz daha narin olsun istiyorsanız bunu 2,5 santimde tabii ki tutabilirsiniz. Şimdi benim görünen patım bu kadar. Şöyle kol evini de şuraya kadar çizelim. Şekli anlayabilmeniz için karşı tarafta binme noktasını da göstereceğim. Buradan sonra şimdi buradaki değeriniz kaç santimse şimdi aynı şekilde onun katlama değerini veriyorum. İçeriye doğru çünkü gizleyeceğim. Şunun ortasından şuradaki yerden yanlış yerden almışım. Şuradan almam gerekiyordu. Pardon. Şurayı sileyim de kafanız karışmasın. 1,5 santimi dış noktadan almışım yanlışlıkla. Tam ön ortasından alacağımı söylemiştim. Tamam. Şuradaki yerimiz şimdi hatalı oldu. Şimdi benim burada 3 santimlik aynı şekilde bakın burayı da çiziyorum. Buradaki 3 santimim kadar 3 santim ilk önce değer veriyorum. İçeriye ilk önce bir katlıyorum. Şimdi şuradaki yerden patımın oluşması için bir kat izi yapalım. Şimdi benim buradaki yerim, bir de şöyle kat izi yapacağım. Tam anlamıyla şekli göstermek için düzgün katlansın. Şimdi ben ön tarafın katlama payını verdim. Şimdi fermuarı gizlemek istediğim için benim fermuarım nereden takılacak? Yine aynı ön ortasından yarım santim geriye çektiğim noktadan katlanacak. Bakın şu nokta yani. Şu nokta.
Buradaki 1 santim mesafe geliyor. 1 santimde dikiş payını veriyorum fermuarı takabilmek için. Şimdi karşı tarafa bindiğindeki şekli göstereceğim. Bunu bir keseyim hemen. Sağ tarafı da keseceğim ki aradaki boşluğu göstereceğim. Buradaki payları düzgün ayarladığınızda sadece patın enini çok düzgün şekilde ayarlamanız gerekiyor. O kadar. Onun dışında başka hiçbir problem yok bunda. Şimdi ben karşı tarafın biliyorsunuz ki zaten fermuar payını düşmüştüm. Burası benim patlı bile çalışsam sol taraf için zaten bu bir tane kumaş olacak ve kumaş yüzü olacak. Patı gizlemek istediğim noktada. Burası benim, hani bunu görmeyin, bu artık fermuarlı model için. Ben şimdi patlı modeli, yani şu modeli çalışıyorum ya, bunun için sol taraf bir çarpı kumaş, kumaş yüzü olarak birebir aynı şekilde olacak. Sağ tarafta yine burası da düz ipimiz olsun. Bu da sağ ön diye geçecek. Bu da bir çarpı kumaş. Bu da kumaş yüzü olacak. Mostrayı yine birebir aynı kullanacaksınız. Yani az önceki anlattığım biçimde. Şimdi bizim buradaki amacımız zaten fermuarı gizleyebilmekti. Benim metal fermuarım biliyorsunuz ki buraya takılacak. Yani dikildiği zaman şu kadar bir ara çıkar bunun. Bir santimlik bir boşluk kalır. Sizin karşı tarafınızla birleştirdiğinizde bitmiş yeriniz tabii ki bakın şu araya gelmiş olacak. Bizim amacımız da zaten bu patın tam ön orta noktasında kalması. Ön ortayı katladığım zaman da görüyorsunuz ki bu tam ön ortasına kadar gelmiş oluyor. Yani bizim diş payımızı tam ön ortasına almış oluyoruz. Bizim ön ortamız aslında normalde bu noktamız. İki diş payını da yarım yarım düştüğümüz zaman orta kısımda kalacak noktamız yine bu şekilde olacak. Kafa görüntüsünden kaynaklı kafa payını mutlaka tabii ki düşmüş oluyoruz. Tam ön ortasına gelecek şekilde yapmış oluyoruz. Şurayı ilk önce temizlersiniz. Bu kısmı açıkta bırakırsınız ki şu kısmı. Şuraya bir makine çekiyorsunuz. Bu şekilde yatırıyorsunuz. Ama tabii ki önceden de şu kısmı sadece temizliyorsunuz. Bu kısmın dışarıda kalması lazım. Rahat rahat yukarıdan açılabilmesi için. Öyle söyleyeyim. Ondan sonra da karşı tarafa zaten tam ön ortasına bu şekilde yerleşmiş olacak.
Sağdaki çalışmamız da bu şekilde arkadaşlar. Burası da sol ön, bir çarpı kumaş ve kumaş yüzü. Çalışma şekli bu kadar. İki şeklini de anlatmış oldum. İsterseniz bu şekilde yapın, isterseniz bu şekilde yapın. Gizlemek istediğiniz noktalarda paylarının veriliş biçimleri de bunlar. Sadece bu aradaki payları düzgünce hesaplamanız yeterli. 2,5 santim, 3 santim, 3,5 santim. Buradaki enleri istediğiniz kadar çıkabilirsiniz. Sadece önemli olan o ortadaki yarım santim sağda, yarım santim solda o diş payına çıkın. Ondan sonrakinde zaten sadece ön ortayı ortalamanız kalıyor. Onu da sağ önden doğru devam ederek yapabilirsiniz. Bugünkü çalışmamız bu kadar arkadaşlar. Kapatmadan da kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmazsanız çok çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.